Selam millet, Mete ben, sizinle beraber snowboard bağlamalarında açıları inceleyeceğiz. Snowboard bağlamalarında açılarda çok fazlasıyla kirli bilgi dolaştığından dolayı artık bundan sonra senin için çok fazlasıyla rahat olacak. Snowboard açılarındaki en önemli olaylardan birisi hangi yöne kaymak istediğinle alakalı. Ya tek yönü seçersin ya da iki yönü seçersin. Öncelikle sen hangisini istiyorsun? Eğer açılarda çok bir bilgin yoksa senin için yapman gereken iki ayaklarını da dış tarafa doğru 15'e 15 bağlamak olsun. Öncelikle açıların aynı yönde olmasıyla başlayalım. Aynı yönde olmasının en büyük avantajı bağlamayı tahtanın iç kısmına yerleştirip topuk ve parmak ucu carvinglerinde botun ve bağlamanın kara değmesini engellemektir. Alpine snowboard tahtaları daha ince ve uzun. Bu yüzden dolayı botlarını içine alabilmek için açılarını yaklaşık 55-50 derece aralarını kullanıyorlar. Ön ayak 55, arka ayak 50 derecede. Soft bir board'unuz varsa maksimum çıkmanız gereken açılar 27'ye 25 olmalı. Bağlamaların aynı yönde olmasının en büyük dezavantajı sağ ön senin sol önde, yani switch yönde kaymanız sizin için çok çok daha zor olacak. Ve aynı zamanda yapmak istediğiniz freestyle hareketlerin birçoğundan mahrum kalacaksınız. Ve şimdi duck, yani ördek. İki ayağınızın da dış tarafa doğru bakıyor olması. 15'e 15. Ben bu ayaklarımı bir tık daha açacak olursam, yani 20'ye 20 yapacak olursam, parmak uçları açıldığından dolayı buradaki parmak ucu çelik kontrolümüz çok daha fazlasıyla artacak. Ama topuklar birbirine yaklaştığından dolayı topuk çeliğindeki kontrol mesafemiz daha zor olacak. Açıları birbirine doğru bu sefer 5'e 5 derece. Parmak ucu birbirine yaklaşacağından dolayı parmak ucu çeliği hakimiyetin daha fazlasıyla azalacak. Ama topuklar ayrıldığı için bu sefer etki ettiğiniz çelik mesafesi daha uzun olacağından dolayı topuk açılarınız daha kontrollü olacak. Şimdi diğer bir olay ise açıların açık olmasıyla beraber bizim fiziki olarak rahatlığımız. İki verdiğim örnekten gideceğim. Ayaklarda 20'ye 20 yaptığım zaman sağa ve sola dönüşlerim inanılmaz derecede rahatlayacak ve çok fazlasıyla esnekliğe ihtiyacım kalmamış olacak. Ama iki ayağımı da birbirine doğru yaklaştırıp derecesini kapatacak olursam o zaman sağ ve sola dönüşleriniz çok daha zor olacak. Bu açıların hepsini deneyip kendine uygun olanı seçmen gerekiyor. Hiçbir fikrin yoksa söylediğim gibi açıları ilk etapta 15-15 derece kullanmak olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.